Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Arkadaşlar bizim BİM'e 3 Mayıs'ın ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. O zaman videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz. Keyifli seyirler. Bak şöyle 3 Mayıs'ın çok güzel bir ürünü bulduk. Erkenden gelmiş.
Paşabahçe'nin bir ürünü 6 adet. Bak ne kadar güzel. Gayet de güzel.
Bunlar da 3 Mayıs'ın ürünleri. Tefal'in manuel doğrayıcısı 500 liraymış fiyatı da.
Bunlar da 3 Mayıs'ta gelecek ürünlerden arkadaşlar. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Bulduk biz de. Bak 160'a 220 ölçüleri var. Böyle şahane bir rengi var.
Çok amaçlı yatak örtüsü.
Bak şöyle. Şuradan şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Bak. Şöyle bak. Çok güzel ya.
Evet bak onun farklı rengi de var.
Hı hı.
Şöyle fiyatlarını söyleyeyim. Tek kişilik 249, çift kişilik 300 lira.
Fiyatı da uygun.
Evet.
240 lira.
Hı hı.
Evet. Şunlar çok güzel.
Bak bunu da göstereyim. Şöyle. Ne güzelmiş değil mi?
Şu da güzel. Şu da güzel. Biz ürünlerinden Tefal'in evet yeni gelecek ürünlerden biz erkenden bulduk.
Yeni gelecek ürünlerden.
32 santimmiş. Bunun fiyatı da 549 lira.
Şu ikili düdüklü tencere seti var. Bu da yine 3 Mayıs ürünü.
Bu da 799 lira.
Bir 3,5 litrelik var. Bir tane de 7 litrelik var.
Bir de 7 litre. Evet evet şöyle.
Markası da Berlin.
Şöyle güzel bir ürün.
Ürün şarjlı elektrikli süpürge 4000 TL'ymiş.
4000 TL.
Bak şöyle 3 Mayıs'ın çok güzel bir ürünü bulduk. Erkenden gelmiş.
Paşabahçe'nin bir ürünü 6 adet. Bak ne kadar güzel. Gayet de güzel.
Bunlar da 3 Mayıs'ın ürünleri. Tefal'in manuel doğrayıcısı 500 liraymış fiyatı da. Keramika'nın 27 santim 119 liraymış.
Ne güzelmiş bunlar.
Yeni bunlar da.
Yeni ürünler. Bayıldım vallahi bunlara. Dur bakayım.
Bak farklı renkleri de var. Bunu nereden getirmişler?
Şurada şuna bakalım. Bak şu turuncu rengine bak. En sevdiğim renk. Bak şunlar. Şu yeşili de seviyorum.
Evet şöyle sarısı da güzel.
Sarıya da bakalım.
Mavisi var.
Hepsine bakalım. Sarı da güzel. Hepsi birbirinden güzel. Bak ne güzel ürünler. Ben böyle BİM'de ilk defa görüyorum bunları ya.
Evet ben de ilk defa gördüm.
Sizler de gördünüz mü bilmiyorum da çok güzel ürünler. Şöyle gösterelim biz size. Görmediyseniz biz size gösterelim. Şöyle sizin de size de herkese bir fikir olur.
Şöyle kupalar var. Bunlar da Keramika'nın 39.90'mış.
Bak bunlar da çok güzel. Bak şöyle renklerini göstereyim ben size.
Mavi var. Şöyle bu renk var, bir de yeşil var.
Hı hı.
3 renk var.
Bir tane şu kaselere bakalım. Bak elimde kaldı bunlar da.
Tamam.
39.90.
Bak ay ne tatlılar. Bunlardan kullanıyor musunuz? Nasıl, memnun musunuz? Keremitan'ın bir ürünü bunlar.
Hı hı.
Yani bize yorum olarak yazarsanız BİM'e hangi ürünler gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Şöyle yazarsanız çok mutlu şey oluruz, yani memnun oluruz. Şöyle.
Şöyle kahve takımı var. 12 parça 300 lira.
Ama ne güzel bu. Migros'a gelen şeylerden.
Evet evet onlardan. Bak dur.
Çok gösterdik bunlardan. Bu ürünlerden. Buraya da gelmiş. Bak renklerine bak, ne kadar tatlı. Çok güzeller. Takım yapabilirsiniz. Hep yani şeyleri, renkleri birbirine uygun.
Hı hı.
Onu da söyleyelim size. Kupası var, fincan takımı var.
Bunlar da hip kayık tabakmış. 39.90'mış.
Tamam, onlara da bakalım.
Şunu bir kapatalım. Hemen göstereceğiz size.
Kapatayım. Ha, bunlar da çok güzel. Dur bakayım.
Bunlar da Keramika'nın.
Başka rengi var mı?
Turuncusu da var.
Heh. Aman Allah'ım, çok tatlı, çok güzel bunlar. Parça çerezlik seti var. Bunları size bir göstereyim.
179 lira.
Şöyle. İşte modelini göstereyim. Bak bunlar yeni ürün. Çünkü daha önce ben bunları göstermedim size. Bunların değişik bir kutu kutu vardı.
Hı hı.
Burada yok ondan. İlk önce çıkanlardan göstermiştim bak. Bunlar daha güzel bence.
Bence de.
Böyle bir tane büyük var. Ben size göstereyim. Şimdi bak şurada da 6 tane de böyle kasesi var. Böyle gösterelim. Onların başka modelleri de var. İsterseniz onları da bir göstereyim.
Onları da bakalım.
Daha net görürsünüz yani. Daha iyi anlayabilmeniz için böyle gösteriyoruz.
Bunu da gösterelim.
Şöyle bir tane de yeşil şu ürünü de gösterelim. Bak bunlar da 6 adet. Bir de şu büyüğünü göstereyim ben size. Bak bir de büyük tabağı var. Bunların resmini de çekebilirsin.
Hı hı.
Bak çok güzel. Ben bunları daha çok beğendim. Kütahya porselenden bir kase var. 26 santim. Bir de indirime girmiş arkadaşlar. 89 liradan 85 liraymış bu. Porselen yani güzel. Kütahya porseleni. Kütahya porselenin tuzlukları var. İkili 65 lira. Pardon, yanlış tuttum. Şöyle.
Hı hı.
Bak şöyle. Bir de şu ikili.
Bu masası var. Bu da 489 liraymış.
Ama güzel bir ürün baksana. Küçük de değil. Çok güzel.
Şu sandalyeyi söyleyelim.
Sandalye varsa fiyatı.
Var. 219 lira.
Tamam, iyi olmuş. Fiyatında koymuşlar. Bunlar.
Titiz markasına aitmiş.
Çok güzel ama titiz marka. Şunu söyleyelim bir de.
Ayakkabılık 129 lira.
Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 katlı, bir de üstü var 5. Şunlar var. 3 katlı plastik raf ünitesi 219 lira. Şunu söyleyelim.
Bunlar da şey 3 katlı banyo köşeliği ama bunun fiyatı yazmıyor ya.
Onun fiyatı yazmıyor. Plastik ürünleri göstereyim arkadaşlar. Hepsi 16 lira. Şunları da gelmişken göstereyim size. Bak hepsini de bitirmişler. Az kalmış ama olanları göstereyim. Bak kutuda azıcık kalmış. Şu var. Bak şöyle tek tek göstereyim. Şöyle. Bak bundan ben de aldım. 2 kutu var bende. Şöyle moru var.
Bak şöyle bir kutu var. Bu da güzel değil mi?
Hı hı.
Şöyle bak. Şu üçlü kutu. Şu da ikili. Bak ne alırsan 16 lira. Çok uygun. Şu büyükleri de göstereyim. Bak şu güzelmiş ha. Şöyle. Şunlar da güzel. Bak şöyle modellerini ben size göstereyim. Şurada iki bölmeli. Bak. Şöyle. Süzgeç. Şöyle. Böyle üçlü var. Bu farklı. Şimdi şunu göstereyim. Bu son olsun. Bak bu şekilde arkadaşlar.
Bambu tabaklı cam sufle seti var. 249 liraymış bu da. Şunu da gösterelim size.
Şöyle bak. Şöyle bak. Ne güzelmiş değil mi?
Evet, çok güzel.
Bambu tabaklı cam sufle şeyiymiş bu.
Hı hı. Şöyle bunlar nerede fiyatı? 279 lira mı bu acaba? Damla çay fincanı altılı diyor.
Damla çay fincanı.
Dur bakayım. Evet. Başka bir şey olmadığına göre bunlar.
Bu. Şunlar değil mi?
Evet. 279 lira.
Tamam bunlar işte. Şöyle bunun altları yok mu?
Var.
Heh, altı da, tabağı da var yani aynı şekilde 12 parça yani bu.
Altında. Hı hı.
Bu şekilde. Şöyle. Şu neymiş? Bu da aynı.
Aynısı aynısı.
Yok, ha aynı.
Şu var.
Tamam.
Kahvenin su bardağı altılı 99 lira. Buna bakalım.
Tamam ona bir bakalım. Şöyle. Aa, bunlar ne kadar güzel. Bunları ben ilk defa görüyorum. Bunun fiyatı da 99 lira.
Hı hı.
Söyledin değil mi? Ha tamam.
Söyledim söyledim.
Ben onu duymadım da. Tamam. Şöyle. Bir de şunlara bakalım. Cam espresso fincanı.
Fincanı.
Bunlar da 79 liraymış. Altılı. Şöyle. Bunların modeli de bu şekil. Şu yukarıda da var mı bir şey?
Dondurmalık var.
Heh.
23,5.
Şunları söyleyelim. Bak şunlar var.
Love'ın. Dikkatli al ha.
Lav'ın ürünü. Üçlü. Bu da 44 44,5.
Buçuk.
Lav'ın bir ürünü.
Senin dediğin kaseler, demin söylediğin kaseler 18,5'muş.
Tane olarak satılıyor değil mi onlar?
Evet, şöyle.
Ne güzelmiş ama. Şu renkli şekerlik var. Buna bir bakalım. 75 TL'ymiş bu da. Şöyle bir bakalım buna. Bak bu da çok güzel değil mi?
Evet.
Benim hoşuma gitti bunun rengi falan.
Çok güzel.
Pembe pembe bak. Şöyle gösterelim. Değil mi?
Bir de şurada French press var. O da 1 litre 279 liraymış.
Tamam ona da bir bakalım.
Ona da bir bakalım.
Şöyle koyalım. Şu değil mi?
Evet evet.
Şu 1000 milimmiş bu. Bakalım nasılmış bu. Şöyle bir bakalım. Ama çok güzelmiş ha.
Alayım elime şöyle. Heh. Güzelmiş. Perdeler var. 145'e 260. 100 liradan 69 liraya düşmüş bunlar da.
Anam ne kadar uygun. Şöyle bir bakalım.
İndirimde.
Şöyle açık şeklini hiç görmemiştim. Şöyle göstereyim size. Bak küçük de değil ha.
Hı hı.
Bak bayağı büyük.
Boyutlarını söyledim zaten.
Ha, boyutları belli zaten.
Şöyle farklı rengi de var.
Kap var. Bölmeli deterjanlık. 179 lira. Bölmeli. İçinde ölçeği de var. Bak.
Hı hı.
Bak baksana şunun ölçeğine. Ne güzel.
Şöyle.
Bizim ölçekler kocaman. Bu minik.
Aynen.
Şöyle anne biraz daha tutsana, iyice gösteremedim. Heh, böyle daha güzel.
Böyle. Siyah metal bulaşıklık var.
Bu da yeni.
Bu da yeni. 219 lira. 26 Nisan'da gelecek ürünlerden.
Aa, bunu bantlamış ama.
Ama bunu bantlamışlar.
Hı hı.
Şöyle resmi. Bak bu da yeni ürün.
Şu çamaşır serisi de yeni. 99 lira.
Evet. Bak şöyle. Çamaşır 30 litre bak.
Kaç litreymiş bu? 30 litre.
Bunlar da yeni. Gelecek ürünlerden.
Bak şöyle ayakkabı kutusu var. Erkek 47,5 lira.
Evet.
Ayakkabı kadın kutusu da 37,5 lira.
Tamam, ona bakalım bir de kadın kutusuna. Şöyle.
Heh. Erkeğinki daha büyük herhalde, o yüzden fiyatı da pahalı.
Ha, tamam.
47,5, 37,5.
Tamam, onlar büyük. Şu. Kadınınki bu.
Hı hı.
Bunlar daha küçük. Bunlar 37,5 lira.
Bak bunlar da 39,5 liraymış. Pasta tabağı var.
Bak, pasta tabağı var. 129 lira bunun fiyatı. Kaç adetmiş bu?
Dörtlü.
4 adet. Bak şöyle. Bunlar da güzelmiş.
Hep aynı ama desenler galiba, değil mi?
Desenler hep aynı. Emsa'nın plastik kaşıklığı var. 42,5 lira bunlar da. Bak şöyle. İki rengi var. İki renk gelmiş.
Saklama kabı var. Bu da 65 liraymış.
Kapaklı.
Çıkarabiliyor musun?
Tamam, çıkartıyorum. Niye çıkartmayacağım? Şöyle bakalım. Bak şöyle. Al şöyle. 3 tane var öyle.
Aynen. Pizza tabağı seramikmiş. 26 Nisan ürünü.
31 santimmiş. Bak bunlar çok güzel. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı. 26 Nisan.
Benante'nin çelik pipetleri dörtlü 55 TL. Bunlar da ne güzelmiş, altın gibi.
26 Nisan ürünleri.
Bak bunlar da 15 lira. Tek fiyat mutfak banyo ürünleri. Bak neler neler gelmiş.
Evet.
Bunlara bak. Aa, şu kutuda neler neler var. Bak. Bir saniye gösterebildiklerimi göstereyim. Şu ne? Bir sürü şey var. Bu neymiş anlamadım.
Vakum sabunluk.
Ha.
Vakumlu sabunluk.
Bak bunlar var. Bu da böyle değişik bir şey.
Küvet tıkacıymış.
Ha, ne güzel. Ah, şöyle şöyle bak.
Hı hı.
Arkasına bakınca ne olduğu belli oluyor.
Küvet tıkacı yine.
Aa, değişik. Bunlardan alıp koymak lazım. Bak ne güzel bunlar. Musluk hortumu, ikili musluk ucu.
Hı hı.
Anlayamadım. Dur.
Bunlar da dur bakayım, mini kapı ve pencere tamponuymuş.
Ha, ne güzelmiş. Şöyle bak çiçek desen kayık tabak var. 29 lira 50 kuruş bunlarda.
Yani ne güzelmiş bunlar.
Pırıl pırıl parlıyor.
Colorina.
Çok İlk defa gördüm.
Bunu da ilk defa gördüm ha. 299 lira.
Ne güzelmiş bu. Bak şunu söyleyelim. Elektrikli tekli ocak var. 499 lira. Şurada bir şey var. Şuna bakın.
Vakum makinesiymiş bu.
Bunun fiyatı ne kadar?
Poşetleri falan vakumluyorsun.
Ha, şu şöyle bir şey.
Kum telim 1000 lira.
Ne güzelmiş.
Türk kahve makinesi var Abdullah Efendi'nin.
1299 lira bu da. Şöyle bantlamışlar.
Hı hı.
Şu var. Türk kahve makinesi Rangen'inmiş. Köz yazıyor. Bu da 899 lira. Şunu söyleyelim. Toz torbası süpürge var. 750 wattmış. 4999 lira. Arnika'nın bir ürünüymüş.
Hı hı.
Şu valizin küçük valiz var bir tane. Küçük boymuş bu. 589 lira bak bunun fiyatı. Bence uygun. Şunlar da.
Şu da deterjan hazneli mop 419 lira.
Heh. Evet, bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Evet evet.
Bunları ben şeyde gördüm.
Gördüm, ben de gördüm, doğru.
Hı hı, şeyde katalogda. Şu tencereler var. Büyük derin tencere çelik. 30 santimmiş. Bayağı da büyük. 499 lira. Şu elektrikli süpürge var. Arnika'nın. Bu da 750 watt 2999 lira. Az önce gösterdiğimin farklı bir modeli. O değil yani.
Evet, ikisi de Arnica ama farklı.
Heh. Şu var, Philips'in süpürgesi var.
Philips'in.
4999 lira. Bu kaç wattmış? Onu yazmamış. Şu var, buharlı ütü. Kazanlı. Ne kadar arıyorduk şunu? 4299 lira. Buraya gelmiş. Bu şekilde. Tost makinesi var.
Şu var, değişik bir markanın tost makinesi. Bu markayı kullanan varsa yorumlarınızı bekliyoruz.
Blaupunkt. Evet, bir yoruma bekliyoruz. Eğer güzel mi yani, memnun musunuz? 1699 lira bunun fiyatı da. Şöyle mini fırın var. Bak ne güzel.
Kumtel'in.
Kumtel'in 1099 lira şu.
Şu. Şu yukarıdaki de 3000 TL'ymiş, o Toshiba'nın.
Ama o Toshiba, o markası güzel ama.
Evet.
Şu var.
Fakirin tost torbası elektrikli süpürgesi.
890 wattmış bu. Biraz daha bunun gücü fazla. 2499 lira. Şöyle elektrikli düdüklü tencere varmış.
Aa, bu ne ilginç bir şey.
İlk defa görüyorum ve duydum. Duydum da yani ilk defa görüyorum. 5.7 2100 liradan 1799 liraymış. Kumtel'in bir ürünü.
Hmm.
Şu var.
Yeni ürünmüş zaten, baksana New yazıyor.
Yeni yeni. Ben çünkü hiç onu görmedim. Duydum da. Şu dijital tost makinesi var. 2799 liradan 2599 liraymış. Ummo'nunmuş bir ürünü.
Hı hı.
Böyle güzel ürünler var burada.
Bak şeyler de var, televizyonlar falan.
Televizyonu söylesene. Şu büyük televizyona bak.
Ama onun fiyatı nerede yazıyor?
Dur, fiyat olanı söyleyelim. Şunları söyle, şunları.
Tamam, bunları söyleyeyim. Dijitsu, evet. 11.000.
111 bin. Ay ben de diyorum 109 bin ne? <laughs> 11 bin.
Aynen.
Şaşırdım birden. Yuvarlak. Bugün yeni ürünlerden arkadaşlar. Banyo taburesi 59 liraymış. Bunlar sağlam mı? Ben de almak istiyorum ama güvenemedim yani. Bir de insanı düşürmesin. Eğer kullananınız varsa bize yazın yoruma. Ben de alacağım onlardan. Çift kişilik yorgan var. Crinkle yorgan. Söyleyemedim de. <laughs> Bak.
559 lira.
Ay çok güzel ama bu bak. Şöyle çift kişilik. 195'e 215'miş ölçüleri de. Bir de sofra var orada. Ama sofranın fiyatı var mı?
Yok. O yok da şu çiçekleri söyleyeyim, sukulentleri.
Aa, bunlar şahane. Bak 55 lira bunlar. Bayıldım vallahi şunlara.
Aslında bak çok güzel bu çiçekler.
Hı hı.
Alabilirim de şu arkadakine bayıldım bak şu.
Turuncuyu mu diyorsun?
Ha, turuncuya bayıldım vallahi.
Çok güzel, evet.
Çok masa var. 399 liraymış. Şunu da size gösterelim. Gayet de güzel şu bak katlanıyor yani. Yer de kaplamaz. Bundan alırız ha. Bu güzel.
Çöp kovası 149 lira.
Evet. Şey güzel bence, beğendim bunu. Bak şurada kapalısı. Hani şöyle mutfak tezgahın üzerine koyulabilir. Ama bu niye böyle bozuk mudur?
Ne bileyim.
Bulaşıklık var. Bu da 219 lira. Bunlar da yeni ürünlerden. Şöyle açık vaziyette gösterelim size. Hep kutuda gösteriyor. Metal banyo rafı var. 179 liradan 109 liraya inmiş bak. Şunu da göstereyim size. Şöyle bak. Şöyle. Daha net.
400 liraymış.
Bunu da size söyleyelim. Bak bu da.
Bak şöyle kutusu da burada.
Hı hı.
Çıkarmışlar. Gösterelim hazır çıkarmışlarken.
Güzel bunlar. Hoşuma gitti. Şöyle göstereyim size de. Siz de alabilirsiniz. 42 lira.
42,5.
Ha, 42,5 lira. Çok fazla bir fiyatı yok. Ören bayanın ipini buldum. 57,5 lira bunlar. Bir tane kalmış zaten. Bitirmişler. Kız, erkek, çocuk. 69 liradan 49 liraya inmiş. Bak bunları da size gösterelim. Belki ihtiyacınız olur. Yani belki bu sefer olmaz da seneye kışın alırsınız.
Seneye olur.
Uygun uygun fiyatları var. Şunlar var. Spor ayakkabıları kız erkek 285 liradan 259 liraya inmiş. Bunlar hepsi indirimde arkadaşlar. Bunları da size göstereyim. Numaraları da var. Şu terlikler var. Önü kapalı terlik. 119 lira. Kadın için de aynı fiyat. Erkek için de aynı fiyat. Şunlar erkek için.
Hı hı.
Bayağı büyük çünkü. Şunlar var. Kadın bot kadınmış şunlar. 299 liradan 249 liraya düşmüş. Şöyle çocuk çizmeleri var. 139'dan 89'a var.
Inmiş.
369 lira. Kadın ayakkabıları. Çok güzel. Numarası ayağıma olsa alırım bunu. Çok güzel yani. Şunlar var. Spor ayakkabıları 200. Bayan kadın ayakkabıları 300 lira bunlar. Şu arkadakiler de 300.
Hı hı. Farklı rengi.
Bak şöyle anaokulu ayakkabısı var çocuk. 79 liradan 49 liraya inmiş. Ne kadar uygun. Kız çocuk ayakkabıları var şurada. Bak şunlar. Bunlar da
289'dan 259'a düşmüş.
bak şöyle. Şunların güzelliğine bak, ne kadar güzel. Şurada çok amaçlı iki çekmeceli şeffaf düzenleyici bulduk arkadaşlar. Bunların fiyatlarını söyleyelim size.
149 lira.
Aha, şöyle açalım ben. Şöyle açayım da. Ha, değişik bir şekilde açılıyor da bu. Şöyle bir bakalım. Hı. Bak şöyle.
Hı.
Şöyle şöyle. Ha, şey bizim evdekine benziyor bu.
Evet evet.
Ben yanlış mı yaptım? Süzgeçli maşalar var. 59 lira bak bunlar. Ne güzel şöyle al şeyi süzüyor.
Şu derin organizerler de 34,5 liraymış. Lik var, bu da 55 lira.
Bunlara bir bakalım nasılmış. Şöyle bak. Tut sen şunu.
Şöyle bak. Ne güzel değil mi? Çok tatlıymış. Ha. Püsküvü kapaklı saklama kapları var. 55 TL. Bunlar da ikili. Şöyle gayet de güzel. Bak şöyle kapaklıları da var.
Şöyle organizer çeşitleri var. Bunlar 34,5 liraymış.
Nasılmış bunlar? Bir bakalım şöyle. Bir saniye. Şöyle. Şöyle. Allah Allah, bu nasıl bir şeymiş? Değişik bir şey. Bir dakika, kapağını da kapatamadım. Böyle. Saklama kapları var. 1380 cc 59 lira. Şöyle.
Daha küçükleri var.
Şu. Onlar da 720 cc 39 lira.
39 lira.
Onu şimdi çıkartamıyorum. Çıkmıyor.
Şu meşrubat bardakları 27,5 liraymış.
Aha. Bunun farklı şöyle şu renkleri de var. Lacivert gibi. Bir de yeşil gibi. Bir de şunlar var. Desenli kahve bardağı. 500 milim. 12,5 lira bunlar da. Şöyle. Birini alırken biri de geldi. Heh. Şöyle çeşitli göstereyim istedim. Öbürü de geldi. Şöyle. Şunlar var. Kapaklı desenli pipetli bardak 500 milim. 16,5 lira bunlar da. Şöyle çeşitli desenleri de bulunuyor. Şöyle Artemis kaseler var. 330 cc 17,5 lira bunlar da. Şunlar
Ha şunlar ne güzel. Sıvı sabunluklu diş fırçalıkmış.
bak iki tane var bir de, biliyor musun?
99 lira.
Bak bir tane şöyle var.
Sıvı sabunluk.
Bir bakalım. 99 liraymış fiyatı. Şöyle bir bakalım. Bak. Ne tatlı bu ya. Değil mi?
Evet.
Bayıldım buna. Çok güzel. Balık figürlü seramik diş fırçalık var. Bir de buna bakalım. Takım yani, değil mi?
Evet.
O daha farklıydı. Bu daha farklı. Bak şöyle. Ne kadar güzel. Cam kurabiyelik var. Bir de buna bakalım. Bu nasılmış şöyle. Biraz açalım bakalım. Şöyle.
199 lira.
Tamam. Şöyle. Tutalım.
Tutayım ben onu.
Sen tut şöyle. Ben kapağını da takayım şöyle. Heh.
Bu şekilde.
Güzelmiş ama modeli.
Böyle çelik pipetler var. 55 liraymış bunlar da. Bunları da göstereyim. Mandal çeşitleri var. 20'li 23,5 lira.
Bayağı güzelmiş bunlar. Şöyle mop yedekler var. Mop yedek paspas seti 26,5 lira. Bunlar da güzelmiş. Şöyle. Tek fiyat fırça çeşitleri var. 19,5 lira bunlardan. Şöyle çeşitleri var. Gayet de güzel.
Bak şurada kupalar var. Latte bardakları var. Mesela şu altılısı 99 liraymış.
Tamam, ona bir bakalım.
Cam kupa seti.
Ha, tamam. Şöyle bir bakalım. Bak sen. Güzelmiş ama bardaklar bak. Saplı bardaklar.
Hı hı. Bir de şey latte bardağı var. Üçlü, o da 99 lira.
Tamam. Onu da bir gösterelim. Üçlü sanırım bunlar.
Hı hı.
Bak şöyle. Şu kolay olanı çıkartayım. Ne kadar kalın. Çok kaliteli bardaklar.
Evet. Böyle buzdolabı organizerleri var. 59 lira. Küçükleri de 49 lira.
Bak şöyle şunlar 49 lira.
Bunlar 49 lira.
Şu büyükleri de şudur, onları da göstereyim ama nasıl göstereceğim onları da. Şöyle. Şöyle göstereyim bak. Hı, bu şekilde.
59 lira.
Şunları gösterelim. Saplı bölmeli şey 39,5 lira.
Sepet.
Sepet ya. Onu da söyleyemedim. Bak şöyle. Gayet de güzel. Bunlar da yeni arkadaşlar. Bunlar da 17 lira 50 kuruş. Şöyle ayakkabı koyuyorsunuz bunlara.